Elisa ormanda yürürken evden biraz uzaklaştığını fark etmiş. Neredeyim? Yine kayboldum. Biraz ileride yerde bir kuş görmüş. Aman Allah'ım, bir kuş. Sen de mi kayboldun yoksa? diye sormuş. Ben mavi gezinirken yolumu kaybettim demiş mavi kuş. Elisa ona endişelenme mavi ben varım demiş. Mavi kuş biraz daha sakinleşip Elisa ile konuşmaya devam etmiş. Yürürken güzel bir manzarayla karşılaşmışlar. Ne güzel bir yer burası demiş Mavi. Dev pembe ağacı görünce çok heyecanlanmışlar. Bu ağaç çok büyük merhaba ağaç demiş Elisa. Pembe ağaç derin sesiyle konuşmaya başlamış. Ben yalnız bir ağacım, çok korkuyorum. Elisa pembe ağaca, korkmana gerek yok. Seni tanımak istiyoruz demiş. Pembe ağaç Elisa'ya rüzgarın sırrını anlatmaya başlamış. Rüzgar benim dostum. O bana hikayelerini getirir. Elisa rüzgarın hikayelerini anlatmasını istemiş. Rüzgarın sayesinde pembe yapraklar savrulmaya başlamış. Elisa ve Mavi pembe ağaca hayran kalmışlar. Pembe ağacın altında rüzgarla dans etmeye başlamışlar. Elisa bu çok eğlenceli. Rüzgara bak nasıl dans ediyor. Artık yalnız değiliz. Hep birlikteyiz demiş. Büyük bir sevinçle birlikte harika bir ekibiz diyerek dans etmeye devam etmişler. Pembe ağacın dalına konmak isteyen Mavi, Elisa'dan yardım istemiş. Elisa ve Mavi pembe ağacın dalına çıktıklarında muhteşem manzarayla karşılaşmışlar. Burada ne kadar çok gizemli yer var demiş Elisa. Manzarayı izlerken evini görmüş ve heyecanla işte işte evim orada buldum. Teşekkür ederim pembe ağaç diye seslenmiş. Elisa'nın evini bulmasına çok sevinmişler. Mavi bu güzel haberle daha çok sevinmiş ve güzel sesiyle neşeli bir şarkı söylemeye başlamış. Elisa ve Pembe Ağaç Mavi'yi hayranlıkla dinlemişler. Mavi'nin sesini duyan annesi Mavi'yi nihayet bulmuş. Elisa Mavi'nin annesinin gelmesine çok mutlu olmuş. Elisa ve Mavi artık evlerine dönmeleri gerektiğini biliyorlarmış. Elisa tekrar görüşeceğiz dostlarım demiş ve onlara veda etmiş. Elisa köye doğru koşarken sevinç içindeymiş. Köyüm seni özledim diyerek heyecanla koşmaya devam etmiş. Eve geldiğinde köydeki arkadaşlarına Ormanda yaşadıklarını anlatmış. Bugün ormanda büyük bir macera yaşadım. Doğa harika. Onunla dost olmalıyız demiş. Elisa'nın arkadaşları bu güzel doğa hikayesini heyecanla dinlemişler. Sabah olduğunda pencereden odasına savrulan mis kokulu yapraklarla uyanmış. Pembe ağaç ve arkadaşı rüzgar diye bağırmış. Elisa mavi kuşu ve pembe yaprakları penceresinde gördüğünde çok mutlu olmuş. Biz harika bir ekibiz diye tekrarlamış.